Herkese tekrar merhaba. Bugün ne yapacakmışız? Sırt ve bacak egzersizi gerçekleştiriyor olacağız. Bu sırt bacak egzersizinde güzel bir antrenman yaptık. Bu antrenmanda özellikle sırt için tercih etmiş olduğumuz hareketler serisinde güzel sonuçlara imza attık. Nedeni ise her zaman sizlere söylediğim gibi dirseğinizin arkasında bir yük var. Bu yükü iter gibi hareketi gerçekleştirdiğiniz zaman özellikle kanat ve sırt bölgeleriniz aktif hale gelecektir. İlk hareketimize baktığınızda T-Row egzersizi. Bu T-Row egzersizini yaparken görüyorsunuz ki yerden ağırlığı kaldırırken bacaklarınızdan aldığınız kuvvetle kaldırıyorsunuz. Belinize ekstra yük binmesin diye ve olabildiğince de ağırlığı kendinize doğru çekerek bırakıyorsunuz. Ve böylelikle en ideal sırt çalışmasını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ve her zaman söylediğimiz gibi esnetmeyi de ihmal etmemeniz sizin lehinize olacaktır. İkinci egzersizimiz ise ayakta front pull down egzersizi gerçekleştiriyoruz. Hareketin yapılışında muazzam bir sırt çalışması gerçekleşmektedir. Eğer sen de sırtlarını iyi bir şekle kavuşturmak istiyorsan yapman gereken tek şey dirseğinin arkasında bir yük var ve bu yükü iter gibi hareketleri gerçekleştiriyor olmandır. Ve sıklıkla söylediğim bir diğer husus ise bisepsini kullanma artık. Sırt egzersizlerini yaparken bisepsini kullanma. Burada da hareketi gerçekleştirirken gövdeni olabildiğince sabit tutarak dirseklerini arkaya doğru itmek suretiyle kürek kemiklerini birbirine yakınlaştırmaktır. Hareketin gerçekleştirme formunda sırtındaki kapanma ve açılmayı eğer hissetmiyorsan bil ki bir yerlerde yanlış yapıyorsun. Hemen kendini tekrardan dizayn etmen gerekmektedir. Bilgin olsun. Evet, çok güzel bir harekete gelmiş bulunmaktayız. Bu hareketimiz ise reverse barfiks, yani ters tutuş barfiks. Hareketi yaparken tekrar aynı şey burada nasıl mümkün olabilir diyeceksiniz ama dirseğinizi bakın ben hareketi yaparken dirseğim olabildiğince sabit ve kendimi oradaki bir yükü itercesine sadece kendimi yukarıya çekiyorum. Burada önemli olan bisepsinizi asla devreye sokmuyorsunuz. İş arka kolunuzda ve kanatlarınızda arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Anstabil ortamda gerçekleştirmiş olduğumuz bu barfiks egzersizinde çok net sırt kaslarınız ve yardımcı kaslar devreye girmekte.
Buna özen gösterin. Sırtınızın gerçekten hem enine doğru hem kalınlığını arttırmak istiyorsanız yapılan hareketlerde maksimumuzu vermenin yanı sıra sizler de bir o kadar bu hareketleri gerçekleştirirken hissiyata sahip olmalısınız. Unutmayın. Evet, bacak serimize devam ediyoruz. Sumo Squat egzersizi sizlerle birlikte. Sumo Squat egzersizinde ayaklarınız yere genişçe basıyor. Parmak uçlarınız dışarıya doğru hafif 45 derece açıda dönük ve hareketi 90 derecelik diz fleksiyonu gerçekleştirerek tamamlıyorsunuz. Burada yapılacak olan en ideal kontrol ise kalçanızı arkaya doğru itmek olacak. Bizim en sevdiğimiz hareketlerden biri olan leg curl egzersizi ile birlikteyiz. Leg curl egzersizi gerçekten yüzüstü uzandığınız takdirde ve mümkün olduğunca da kalçanızı posterior pelvic tilt açısında tuttuğunuz süre boyunca hamstringlerinizin ne kadar düşük yoğunlukta, ne kadar büyük bir baskı altında kaldığını hissediyor olacaksınız. Geldik seated calf raise egzersizine, yani oturarak egzersizimize geldik. Burada soleus kasımızı çalıştırıyor olacağız. Hareketimizi gerçekleştirirken bizim makinamız olmadığı için biz bunu Smith Machine'de, yani cable cross makinesine uyarlamış bir formda hareketi gerçekleştirdiğimizi görüyorsunuz. 3 çarpı 9 9 9 olarak hareketi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Muazzam bir efekte sahip kalf kaslarımız çalışıyor. Ayağınızın altına da bir yükselti almayı ihmal etmeyin. Evet, görüyorsun ki gün geçmiyor ki antrenmanlarımız bize keyif vermesin. Gün geçmiyor ki biz antrenmanlara motive olarak başlamayalım. Her zaman söylediğimiz gibi uygula, besle ve dinlen. Bu paternleri yerine getirdiğin süre boyunca sen çok hızlı bir şekilde olmasa da emin adımlarla sonuca ulaşıyor ve galip gelen sen olacaksın. Hiç bozmadan antrenmanlarına devam et. Antrenman sürene dikkat et. Antrenmanda çok fazla lak lak yapma. Antrenmanını bitir, sabaha kadar konuş. Antrenmanını gittiğin salonda mümkünse cep telefonunu soyunma odasında bırak veya yanına aldığında da çok az onunla ilgilen. Bir başkasının hakkına girmeyecek ekipmanlarda bulun. Antrenman sırası sendeyken antrenmanı tamamlamaya bak ve ayırmış olduğun salonda süreni efektif kullan ve sonucu hak eden sen ol. Yarın görüşmek üzere.